واستر عيوبنا واشف مرضانا. Kabirlerini, bizim de kalplerimizi Nur-i Kur'an ile kabir alemindeyken ve bütün insanların toplanacağı müfessirin, muhaddisin, musannifin, ulema-i amilin, es-semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi khir'atil Kur'an ve ya Rahim ya Rahman. Allahümme ec'al ثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Tarafımızdan, dost ve yarenlerimizden, sevdiklerimizden, sevildiklerimizden bizlere hukuku olan sevap. İlahi ya Rabbel Alemin, bizi senden uzaklaştıracak. Ya Rabbi, severek Kur'an'ı okuyan, namazını kılan, helal olan, iş arayıp iş bulamayan, işin ahiret saadetlerini ihsan eyle ya Rabbi. İki cihanda mahşerde sevgililer sevgilisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Mevlid-i Nebevi günü, Kandil gecesi. Rabbim öncelikle Peygamber Efendimizin ahlakıyla ahlaklanmayı, sünnetini ittiba etmeyi Rabbim nasip eylesin. Tabii kandillerin özel bir yeri vardır. Birliğimizi beraberimizi tecessüm ettirmede, insanların birbirlerine bu güzel duygularını, düşünceleri aktarmada ve Peygamber Efendimizin sünnetini daha derinden hissetmesi anlamında çok değerli e, anlardır, zamanlardır. O yüzden Urfa'da da gördüğüm kadarıyla e, Urfa halkı bunun derinliklerine, iliklerine kadar hissederek yaşıyor. Bu da Urfa'nın maneviyatıyla alakalı. Urfa'nın peygamberler şehri olmasının özü mayasının da bir gerekçesi olarak da söyleyebilirim. Onun için bu e, biz de e, hem bu akşama özel olsun hem de Din Görevliler Cami Haftası münasebetiyle de güzel programlar icra ettik. Tüm halkımızı davet ediyoruz. Ben bu vesileyle e, alemlerin e, dünyayı şereflendiren, alemlere rahmet olarak gönderen Peygamber Efendimizin şefaatine bize nail eylesin diyorum. Ve e, onun e, yolunda yürümeyi, önderimiz, rehberimiz olarak yürümeyi nasip eylesin hepimize. Tüm İslam aleminin, e, ülkemizin, milletimizin ve Urfa halkımızın da bu mübarek gününü kutluyorum. Rabbim bu geceyi hayırla yad edebilmeyi, bol bol dua edebilmeyi de hepimize nasip eylesin diyorum.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المجاهدين الصادقين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يسعدني أن أهنئ أن أهنئ نفسي والعالم الإسلامي بعيد ميلاد الرسول عليه الصلاة والسلام، هذا النبي العظيم الذي جعله رحمة للمؤمنين. فلا بد أخوتي أن نتخذ هذه الفرصة بأن نعود إلى الله بتوبة نصوحة، وأن نكون نعاهد الله سبحانه وتعالى على أن نسير على نهج سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أيها المسلمون، إن الله سبحانه وتعالى أنعم علينا بأن جعلنا من أمة سيد المرسلين محمد عليه الصلاة والسلام، فلا بد من الشكر، والشكر ليس باللسان، وإنما الشكر بالعبادة والتقوى والعمل الصالح. وهنا أريد أن أدعي للأمة الإسلامية جميعا، عباد الله، اتقوا الله واعلموا أن أكرمكم عند الله هو المتقي المنيب، وأن الله عليكم وعلى سرائركم رقيب، إنه يعلم ما تكنه الأنفس وما تخفيه الصدور، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. اللهم ارفع شأننا كله، واجعلنا من الصالحين والمصلحين، ووفقنا إلى جميع ما يرضيك يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين آمنة مطمئنة، واختر للبلاد والعباد ما فيه رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق المسلمين لنصرة دينك وإعزاز شرعك. اللهم اجمع, اللهم اجمع قلوبهم على التقوى وشملهم على الهدى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا لنكونن من الخاسرين. هدانا الله جميعا لأقوم السبل، ووفقنا لما يحبه ويرضاه، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
I'm from Malaysia, coming here to visit Şanlıurfa. Uh, we came prob- uh, we came actually from Isparta because my husband is working in Isparta, so we come here to visit with all my daughter and son. So I find that Şanlıurfa is a very interesting place, especially today is the Maulid Rasul month. So I hope and I wish all the Muslim all over, all around the world, um, happy Maulid Rasul, and always pray to Allah and always make dua and salawat to Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Önce Mevlüda ve mübarek Mevlüd Kandili. Ey ummeta Muhammed gî dehê kabul bibe ê me jî bibe. Xwedê xêra ge qebûl bike ê me jî bike. Xwedê me pîs neke neke berdesta inşallah. Meqama İbrahim Xelîlullah ye. Ya Rabbi tim dehê ummeta Muhammed gî qebûl bike ê me jî bikî. Ê zarê me jî ya Rabbim giya islah bikî riya dorxikî ya Rabbim.
Tu qelbê wan temîz bikî, ê me jî bikî ya Rabbîm. Tu li ummeta xwe kî werî kerem û rehmê li me jî werî.
Navê çi?
Ahmet
Ahmet soy
Yoğurçu. Kerem işte em veriyor, Xwedê me veriyor doğru ke, Xwedê me Hazreti Resulullah ke, Xwedê me yan imanê ew terem tem vekirin bide. Xwedê Teala kesî rezil neke. Em hatin me nimê kir qendîl cinsiyet bir ew hebû. Her herkes hatı bu derê em gî hatin işte me dînemiş kir. Me nimiya îniyê kir. Ondan sonra hoca hatı bûn, müftü hatı bûn. Ama elbette işte nimiye kir çok yani bak. Müslümana Xwedê imanê bide Müslüman, Xwedê Teala Müslüman ya diriya doğru ke, Xwedê Teala baş riya hak. Xwedê Teala kesî perîşan neke, rezil neke. Me jî pê re. Xwedê duayê ummeta Muhammed qebûl bike, me jî qebûl bike.
Öncelikle Mevlid Kandili'nin ülkemize ve İslam alemine hayırlar getirmesini ve ülkemiz ve İslam aleminin içinde bulunduğu sıkıntıların define vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rebiül Evvel ayının on ikinci gecesi, yani bu gece dünyaya teşrif ettiler. İnsanları bir rahmet, bir müjdeci, bir uyarıcı olarak insanlara Cenab-ı Allah bir lütuf olarak gönderdi. Ve ayet-i kerimede de ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyuruyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşrifleri bizim için çok değerli. Yine ayet-i kerimeden bir örnek verelim. Ve ma atakumur rasulu fekhuzuhu ve ma nehakum anhu. Peygamber size neyi verdiyse onu alın, size neyi yasakladıysa ondan sakının buyuruyor Cenab-ı Allah. Biz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın emrettiği şekilde tabi olursak Allah'ın izniyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile mahşerde Havz-ı Kevser'in başında ve cennette buluşacağız.
Mevlid kandilimiz ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna vesile olur inşallah. Bu gecenin hürmetine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya gelişi hürmetine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem karanlığı aydınlığa çıkaran demektir ismi şerifi. İnşallah bu gecenin hürmetine Allah Azze ve Celle bizlere ve ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna bu geceyi vesile kılar inşallah. Bu geceli, bu geceyi de e, bizlerin kurtuluş için vesile kıldığı gibi ümmeti Muhammed'in kurtuluş için de vesile eyler inşallah. Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin izinden giden kullarından eylesin inşallah. Herkesin Mevlid-i Kandilini ve ümmeti Muhammed'in Mevlid Kandilini mübarek kılsın inşallah.
Bugün mübarek e, Mevlid Kandilimiz, Peygamber Efendimizin dünyaya teşrifinin e, Günü. Allah mübarek etsin. Bu mübarek mekanları bize nasip ettiği için insanlığa yani bir lütuf olarak gelmiş Efendimiz. İnsanlara ikram olarak. Onun izinde gitmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu yeterli mi? Yeterli değil. Ama bu mübarek mekanlarda gördük, gördüğümüz zaman şöyle yani inancımız daha çok artıyor. Peygamberler şehrinde Peygamber Efendimiz'i anmak daha güzel.
Bütün Müslümanlara hayırlısı ya.
So uh, we are very happy because I uh, can visit this place, especially uh, in this month, and we remember Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan al alamin. Uh, uh, Allah razi olsun. Okay, uh, thank you.